Değerli izleyenler, bir kreş fiyatlarından konuşacağız. Çünkü devlet kreşlerindeki yetersiz kontenjan ve bununla birlikte özel kreşlerin de maalesef ki fiyatlarında yaşanan fahiş artış nedeniyle aileler zor durumda. Ama işini bırakmak durumunda kalan çoğunlukta kadınların olduğunu söylüyor CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış.
Kreş fiyatları adeta üniversite fiyatlarıyla yarışa girdi. Meslek hayatlarına devam etmek isteyen annelerse kara kara düşünüyor. Fahiş bir şekilde artan kreş fiyatlarını meclis gündemine taşıyan CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış, çalışan annelerin yüksek ücretleri ödeyemediği için iş bırakmak zorunda kaldıklarını ifade etti. Kış, özel kreşler bir yana resmi kurumlara bağlı kreşlerin fiyatları bile yüksek. Avrupa ülkelerinde kadınların iş hayatına katılımının desteklenmesi amacıyla kreş ve çocuk bakım hizmetlerine teşvikler sunuluyor. Genel seçimler sonrası ülkemizde giderek derinleşen ekonomik krizden en fazla kadınlarımız etkileniyor dedi. Kış'ın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na verdiği önergede öne çıkan sorularsa, asgari ücretin üzerine çıkan kreş fiyatlarına ilişkin bakanlık olarak bir inceleme başlatmayı düşünüyor musunuz? Kreş fiyatlarının makul düzeyde tutulmasını sağlamak için almayı düşündüğünüz önlemler neler? Avrupa ülkelerinde kadınların iş hayatına katılımını desteklemek amacıyla kreş ve çocuk bakım hizmetlerine yönelik çeşitli teşvikler ve destekler sunulmaktayken, bakanlık olarak bu tür uygulamaları Türkiye'de de hayata geçirme planınız var mıdır?